Vücudun ne sağa ne sola. Vücut dik. Bir. Görüyor musun bak?
Niye topu
Attım kaldı bana. Vurdum, bunun işi bitti. Şimdi gel, bekle, bekle. Bak kendini geriye atma. Bir daha, bir daha. Gel yavaş. İndirme. Kaldır ayağını. Şu dizlerini görecek. Şimdi zıplıyorsun, bunu vuruyorsun. Anladın mı? Bir daha. Sakin, yavaş. Vurdu. Bir. Şimdi geldi. Evet. Ama o diz kalkacak. Anladın mı? Bir daha. Vurdu, geldi. Gel gör beni, evet. Şimdi zıplayacaksın işte. Tamam. Bak, yolu öğrendin. Sadece zıplama kaldı. Hazır. Bir, iki. Kalk kalk kalk. Ayaklar güçsüz. Kalk. Devam. Bir, iki. Gel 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 bu tarafa geç. Geç bu tarafa. Hazır. Sol dene. Bir, iki. Devam. Bas hızlı. Bir, iki. Son iki. Hadi aslanım, hadi aslanım. Bas. Hızlı. Bam, hop, bam. Zıplayarak. Yarın bunu net istiyorum. Tamam mı aslanım? Hadi bakalım. Bir, iki. Nefes ver.